Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda Mustafa Yağcı'nın A Y T Matematik Soru Bankası'nda yer alan Habib Tekeş hocamızın yazdığı çok da sıkıntılı olmayan bir parabol sorusu çözeceğim. Hadi bakalım başlayalım. A bire üç, B ikiye beş noktaları şu parabolün farklı bölgelerinde olduğuna göre A'nın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi gençler, biliyorsunuz ki parabolün iki farklı bölgesi mevcut. Bir tanesi iç bölgesi, bir diğeri de dış bölgesi. O zaman kendimize şu soruyu soralım. Şu iki nokta hangi şartı sağlamış ki bir tanesi parabolün iç bölgesindeyken bir diğeri de parabolün dış bölgesinde kalmış? Arkadaşlar tamamen keyfi bir parabol çizerek bunu rahatlıkla anlayabiliriz. Şimdi çizeceğim parabolün kolları yukarı doğru olacak. Çünkü benim parabolümün baş katsayısı bir iki pozitif. O zaman kolları yukarı doğru olan şöyle keyfi bir tane parabol çizdim. Şimdi ilk noktamız A noktası olsun, bire üç noktası. bire üç noktası arkadaşlar parabolün içerisinde olsun. O zaman bakın şöyle gösterelim. Şu nokta gençler bire üç olsun. O zaman ben ne söyleyebilirim? Şuradan aşağı bir dik inersem şu uzunluk bir birim olmalı ve şuradan aşağıda uzatırsam arkadaşlar. E pekala şimdi bunu parabolle ilişkilendirirsek, bakın şu f parabolü olsun. Şimdi şu noktanın apsisi de birdir. Pekala ordinat nedir? F fonksiyonunda x gördüğüm kısmı bir yazarım. Haliyle f bir elde ederim. Pekala şimdi f bir benim ordinatımsa arkadaşlar f bir burada değil mi? Pekala f bir buradaysa y ekseninde f bir dediğim sayı üçün altında değil mi arkadaşlar? O zaman bire üç noktası parabolün içindeyse f bir dediğim şey arkadaşlar üçten küçük olmak zorunda. Hemen bu şartı sağlayalım. X gördüğüm kısmı burada bir yazarsam bir artı üç a artı iki a artı iki küçük olacak üçten. beş a artı üç üçten küçük. üçü öbür tarafa yollarsam beş a sıfırdan küçük. Buradan da arkadaşlar her iki tarafı beşe böldüğümde a sıfırdan küçük elde ettim. Şimdi diğer noktamıza bakalım. Eğer bire üç içeride ise ikiye beş dışarıda olmalı. Şöyle gösterelim. Diyelim ki gençler ikiye beş burada olsun. ikiye beş buradaysa şunu söyleyebilirim. Şuradan aşağı bir dik inersem şu uzunluk iki birim. Şunu da uzatırsam şurası da arkadaşlar beş noktası olarak karşıma geldi. Pekala bunu yine parabolle ilişkilendirmek istiyorum. Bunu uzatırsam şu noktanın apsisi yine iki. Pekala ordinat ne? Ordinatta x gördüğüm kısmı iki yazarım. f iki olarak karşıma geldi. Arkadaşlar bunu da böyle uzatırsam Bakın f ikinin karşılık geldiği yerde burası oldu. E neyi fark ettik? Bakın burada beş dediğim şey f ikinin altında arkadaşlar. O zaman benim burada yapmam gereken yorum ikiye beş noktası dışarıdaysa f iki dediğim şey beşten büyük olmalı. Hemen f ikinin beşten büyük olduğunu kullanalım. X gördüğüm kısma iki yazdım. ikinin karesi dört artı üç a çarpı iki, altı a artı iki a artı iki beşten büyük. sekiz a artı altı beşten büyükse sekiz a büyüktür eksi bir, a da büyüktür eksi bir bölü sekiz oldu arkadaşlar. Şu iki eşitliğin bir çözümü var mı? Bakın a sıfırdan küçüktü. Eksi bir bölü sekizden de büyüktü. O zaman benim burada elde ettiğim çözüm kümesi a için eksi bir bölü sekiz, o da küçüktür sıfır olarak geldi arkadaşlar. Ve bu aralıkta herhangi bir tam sayı değeri mevcut değil gençler. O halde ben direkt cevabı sıfır deme eğilimindeyim. Ama bir ihtimal daha olabilir. Ne ihtimali hocam? Şimdi biz dedik ya bire üç noktası iç bölgesindeydi. E belki de bire üç dış bölgede, ikiye beş iç bölgededir. E bunu nasıl değerlendirebilirim? Eğer bire üç iç bölgedeyse arkadaşlar f bir büyüktür üç olurdu. Haliyle a sıfırdan küçük değil, sıfırdan büyük gelirdi. E ikiye beş dışta değil de içte olsaydı da bu sefer f iki küçüktür beş olurdu ki a eksi bir bölü sekizden küçük olurdu. E böyle bir eşitlik bulunabilir mi? A sıfırdan büyük ama aynı zamanda eksi bir bölü sekizden de küçük. Arkadaşlar böyle bir hiçbir şekilde tam sayı bulamam. O yüzden benim sorumun doğru cevabı A seçeneği olarak geldi. Şimdi de ikinci sorumuza bakalım. Sorumuz üç D yayınlarına ait. Arkadaşının kendisine yolladığı soruyu çözmeye çalışan Ali, sorunun bu bilgileriyle çözülemeyeceğini arkadaşına söylüyor. x bir ve x iki birer rakam olmak üzere ax kare eksi bx artı c eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikiymiş. Buna göre bu köklerin çarpımı kaçtır? Pekala, arkadaşı Ali'ye bu denklemin tek kökünün olduğunu ve bu kökün x bir virgül x iki ondalıklı sayısı olduğunu düşünürsen otuz altı a eşittir beş b bağıntısını elde edersin ipucunu veriyor. Buna göre bu bilgileriyle sorunun doğru cevabı kaç olur? Şimdi arkadaşlar buradaki anahtar kelime şu. Elimizdeki şu denklemin tek kökünün olduğunu biliyoruz ve bu kökün x bir virgül x iki ondalıklı sayısı olduğunu biliyoruz. Şimdi arkadaşlar madem elimizdeki tek kök var ve bu kök x bir virgül x iki. Şimdi biz biliyoruz ki ikinci dereceden bir denklemin normalde iki tane kökü olur. Eğer biz bunun tek kökünün olduğunu biliyorsak demek ki o iki kök birbirine eşit. Belki ileride kullanırız. Delta'nın da sıfır eşit olduğunu biliyoruz. O zaman bizim bir kökümüz buysa diğer kökümüz de yine x bir virgül x iki ondalıklı sayısı olarak geldi. Ve bunların toplamı iki tane x bir virgül x iki ondalıklı sayısı yapar ki ben bu denklemin kökler toplamının Eksi b bölü a olduğunu biliyorum. E, b'si burada eksi b arkadaşlar. O zaman önünde de eksi koyarsam eksi eksi b bölü a bana bu denklemin kökler toplamını verir. E pekala iki tane buradan x bir virgül x iki ondalıklı sayısı eşit olmalı b bölü a'ya. Buradan arkadaşlar x bir virgül x iki ondalıklı sayısı b bölü iki a olarak geldi. E pekala ben şimdi otuz altı a'nın beş b'ye eşit olduğunu bilmiyor muyum? Buradan arkadaşlar ben b bölü a'yı otuz altı bölü beş olarak elde etmez miyim? O zaman hemen burada elde ettiğim eşitliği burada yerine yazmak istiyorum. Bu ifade bir bölü iki çarpı otuz altı bölü beş olarak yazılabilir. Çünkü bakın bir bölü iki çarpı b bölü a var burada. Şimdi iki ile otuz altıyı sadeleştirdim. on sekiz bölü beş elde ettim. Şimdi ben bunu ondalıklı yazmak istediğim için bu paydayı iki ile genişletirsem x bir virgül x iki dediğim şey on sekiz bölü beşin iki ile genişletilmiş versiyonu otuz altı bölü on iki. Buradan arkadaşlar üç nokta altı sayısını elde ederim. O zaman burada x bir dediğim şey üç, x iki dediğim şey de arkadaşlar altı oldu. E, sorunun doğru cevabı x bir ile x ikinin çarpımıydı. O zaman üç ile altıyı çarparsam sorunun doğru cevabı on sekiz olarak geldi. C seçeneği. Gençler, umarım bu videoda çözdüğüm sorular sizler için faydalı olmuştur. Bence güzel sorulardı. Öyle çok komplike değil ama ufak yerlere dikkat etmeniz gereken sorulardı arkadaşlar. Umarım siz de benim gibi soruları beğenmişsinizdir. Bir sonraki sorularda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.